Geldiniz kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Kasas Suresi altmış ile yetmiş beş ayet. Bölüm beş. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi sekiz El Kasas altmış. Size verilen şeyler, dünya hayatının geçim vasıtası ve süsüdür. Allah katında olanlar ise, daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Hala buna aklınız ermeyecek mi? altmış bir. Şu halde, kendisine güzel bir vaatte bulunduğumuz ve ardından ona kavuşan kimse, sırf dünya hayatının geçici menfaat ve zevkini yaşattığımız, sonra kıyamet gününde azap için huzurumuza getirilenler arasında bulunan kimse gibi midir? altmış iki. O gün